Tehlikenin farkında mısınız arkadaşlar? Bugünlerde devletimiz trafik kanunu ile ilgili yeni bir yasayı yürürlüğe sokmak üzere. Artık araçlarında beyaz veya xenon far takanlar bir cezaya tabi olacaklar. Peki nedir bu beyaz far? Teknolojinin gelişmesiyle artık araçların farlarında sarı ampul yerine beyaz led aydınlatma tercih ediyorlar. Hem daha zor ısınıyor hem de çok daha fazla lineer bir görüntü sağlıyor. Tabii ki beyaz farlarda araçlara daha bir maskülen ve modern bir hava katıyor. E tabi geçmişte üretilmiş olan araç sahipleri de araçlarının daha şık görünmesi için arabalarına xenon veya led aydınlatma takıyorlar. Tabii ki eski araçlarda mercekte bulunmadığı için xenon far taktıklarında karşıdan gelenin böyle gözlerine tecavüz edercesine bir ışık saçıyor. Tabii ki aracım daha güzel gözükecek diye kimse kimsenin hayatını tehlikeye atmaya veya hayat standartlarını aşağı çekmeye hakkı yok. Her yasada olduğu gibi bu yasada da garip bir açık meydana gelebilir arkadaşlar. Sonuçta kurallar herkes içindir ve kuralları harfiyen kolluk kuvvetlerinin uygulaması, halkın da buna uyması gerekmekte. Fakat biliyorsunuz bu, bu ülkede başımıza gelmiyor değil. Geçenlerde bir videoda, geçenlerde bir videoya denk geldim. Yani fiyatı yaklaşık iki buçuk üç milyon olan B M W H P dört, S bin R R H P dört motosikletin egzozuna ceza yazan polis memurunu gördüm ben. Hatta video şöyle, arkadaş motoruyla gidiyor yaklaşık iki buçuk üç milyonluk motoruyla ve fabrikadan bu şekilde çıktığı haliyle kullanıyor ki daha garantisi devam ediyormuş motorun. Arkasından bir trafik polisi geliyor ve arkadaşı biraz kötü bir üslupla sağa çektiriyor ve diyor ki senin motorunda egzoz var. Arkadaş da açıklama yapıyor. Diyor ki bu motor B M W S bin R R H P dört, bu motorun üzerinde Akrapovic egzozuyla fabrikadan çıkıyor ve bu şekilde kullanıyorum. Hani ben bunun üzerine bir değişiklik yapmadım. Polis memuru cebinden telefonu çıkartıyor. Görüntülü bir şekilde amirini veya arkadaşını arıyor. Diyor ki bu motorda çok fazla ses yok mu? Arkadaşı evet diyor, <laughs> motorda çok fazla ses var ki oysa Avrupa ülkelerinde bu tür yasalarda yanlarında desibel aleti oluyor. Motoru bir normal devrinde bir de işte maksimum devrinde desibel aletini dinletiyorlar. Çıkan değerde trafik kanununda yer alan maddeyi aşıyorsa buna cezai işlem uyguluyorlar. Fakat ülkemizde bu tabii böyle bir durum yok. Yasa var ama yasanın nasıl uygulanacağını polislerin e, bir kısmı diyelim aslında buna çok dikkat etmiyor. Motoru bağlıyorlar abi. Polisin verdiği cevap çok basit. Ben bağlayacağım, cezayı yazacağım, sen itiraz et. Bu yasada bu şekilde olur korkusuyla geçenlerde yolda yürüyorum. Daha zaten yürürlüğe girmemiş bir tane trafik polisi gördüm. Ve sormak istedim. Hani sonuçta trafik polisi ve bunu uygulayacak olan kişi o. Gayet güzel bir üslupla, sakin bir üslupla merakımdan dolayı gittim yanına ve soru sormak istedim. Aracımın fotoğrafını gösterdim. O fotoğraf da şu. Dedim ki abi dedim bu beyaz far kanunu yürürlüğe girince dedim benim şimdi bu aracım cezaya tabi mi? Tabi ise ne yapmam lazım? Nasıl bir yol izlememiz lazım dedim. Polis memuru sanırım o gününü kötü geçiriyor, geçiriyor olabilir. Ya da bilmiyorum başka ya da ben öyle bir vibe aldım ama Uzak durulması gereken bir polis memuru. Yani çok ufak bir kusurda bile böyle inisiyatif almadan sizi zorlayabilecek bir polis. Tabii ki kanunları uygulamak onun görevi, eksiksiz bir şekilde uygulamak onun görevi. Kimse böyle bir en ufak eksikte bile ceza yazan polise bir şey diyemez. Çünkü sonuçta kanun belli, yazabilir. Ama hani olur ya böyle ufak tefek, ne bileyim sağ sinyalim yanmıyordur. Onu ben farkında bile değilimdir. Polis görür, yazan da çıkar ama bunu değiştir diyen de çıkar. Sonuçta karşındakinin üslubuna göre hareket eden polisler de var. Ya ben polis olsam mesela karşımdakinin üslubuna bakarım ve ona göre bir değerlendirme yaparım, inisiyatif alırım. Eğer o bana güven veriyorsa evet bu bunun farkında değil, bu bunu en kısa zamanda yaptıracak, boş yere ceza yazmayayım diyebilirim. Bazıları da demiyordur. Bu tam öyle bir polis memuru arkadaş, biraz sert bir üsluba sahip. Aynen şu tavırla böyle yaptı. Değiştireceksin dedi. Abi dedim bir şey söyleyeceğim dedim. Hani bu far L C I far. Hani fabrikadan bu şekilde geldi ve benim aracımda bu var. Ben bunun üzerine herhangi bir değişiklik yapmadım. Ne yapmamız lazım? Değişeceksin yaptı bir daha böyle. Ben de şaşırmışsınız dedim ve <laughs> döndüm arkamı devam ettim. Polisin bu cevabından sonra ben ofise döndüm ve bu yasayı araştırmaya başladım. Aslında yasada çok açık belirtiyor. Fabrika dahilinde olmayan, sonradan değiştirilmiş veya ekleme yapılmış beyaz farlar için geçerlidir diyor. Yani senin araban iki bin model öncesi veya işte o üretildiği yıllarda o teknolojiyi elde edememiş bir markanın arabasının farını sen açıp beyaz far ile veya xenon far ile değiştirdiysen sen cezaya tabisin kardeşim. Çünkü senin farında mercek yok ve karşıdan gelenin gözlerini gerçekten ciddi anlamda alıyorsun. Kanun aslında son derece güzel. Ama dedim ya, hani cümle, videonun başında bahsettim ya, fabrika üretimi olan motora bile ceza yazıyorlar diye. E bu da aynısı. O polis memuruna bu yasa çıktıktan sonra denk gelseydim beni arabadan indirecekti. Aracında beyaz far var diyecekti ve cez-, ceza yazacaktı. Ben savunmamı yapacaktım. Onun bana çok net bir cevabı olacaktı. Ben yazacağım, sen itiraz et. Tamam, çok güzel. Cezayı ödeyecektik. Daha sonra itirazımı yapacaktım. Aradan geçecekti altı yedi ay. O dönem yazılan beş altı bin lira ceza altı yedi ay sonra bana geri iade olacaktı. O altı aylık enflasyon farkında eriyen param, giden vaktim, uğraşım, moral bozukluğum, bunlar tabii göz ardı edilecekti. Yani aslında yasa çok iyi ama herkese eşit uygulanırsa çok iyi. Ya aslında bir de ekonominin bu kadar zor olduğu, gençlerin hayallerini gerçekleştiremediği ve bazı hobilerin bile bu kadar zorlaştığı bir ülkede yaşamak bazen gerçekten zorlaşıyor. Umarım bu yasa yürürlüğe girdiğinde polis memurları yeterince bilgiye sahip olur ve inisiyatifli bir şekilde her gördüğü beyaz fara değil de sonradan değiştirilmiş farlara ceza yazarlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese güvenli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.